Elazığ Deli Hastanesi'nde yaşanan ilginç olay. Elazığ Akıl Hastanesi'nde personelin bir ihmali sonucu bütün deliler kaçar. Elazığ'ın cadde ve sokaklarına dağılırlar. Ve toplam dört yüz yirmi üç deli firar etmiştir. Bu olay üzerine yetkili makamlar haklı olarak panikler ve hastane başhekimine giderek ne yapacağız diye sorarlar. Başhekim ise bin dokuz yüz altmışların ünlü doktoru Mutemet Bey'dir. Herkesi sakin olmaya davet eder ve birkaç personelini çağırarak şöyle söyler. Bana bir düdük verin ve arkama yapışarak gelin. Böylece doktor önde, üç beş personeli arkasında kara tren olurlar ve bütün Elazığ'ı çuf çuf nidalarıyla dolaşırlar. Başhekimin tahmini tam olarak tutar. Tüm deliler bu kuyruğa girer ve çuf çuf diyerek takip ederler. Doktor hastaneye girene kadar bu oyun böyle devam eder. Fakat olayın en ilginç yanı akşam delileri saydıklarında ortaya çıkar. Çünkü hastaneden kaçan delilerin sayısı dört yüz yirmi üç iken trencilik oynayarak gelenlerin sayısı ise altı yüz on iki kişidir. Takip etmeyi unutmayın.